Çok güzel bir gün. Bakalım bugün hangi müşteriler gelecek? Merhaba, ben bir şey alabilir miyim? Tabii ki de. Ne isterdiniz? Ben ee, bilmiyorum. Bir şey alacağım. Kasa arkasında neyiniz var? Boyum küçük olduğu için göremiyorum. Ee, benim yoğurtum var. Ne isterdiniz onu vereyim ben. Ben bir tane süt istiyorum. altı T L. Seni ben soymaya geldim. Kasanı boşalt. Hemen, hemen. Tamam, lütfen. Bir şey yapmayın bana lütfen.
Bu sesler ne? Ne oluyor burada?
Benim e, paralarımı almaya çalışıyor. Lütfen bir şey deyin.
Hey sen git buradan hemen. Sen seni burada istemiyoruz.
Yo. Hayır, olmaz. Ben gitmek istemiyorum. Onun parasını soymam.
Zorluk çıkarmayın beyefendi. Buradan derhal gidin. Hey bırak.
Aa,
Al sana.
ne yapıyorsun bana?
Al sana.
Kafamı yamulttun. <laughs> Tamam ya, gidiyorum.
<laughs> Bir daha da görmeyeyim seni.
<laughs> Tamam tamam.
Bir daha bu buraya gelemez. Hiç korkmayın. Ya bak.
<laughs> Tamam tamam.
Mahvederim sizi.
Allah'tan paramı almadınız. Siz çok iyi birisiniz aslında, biliyor musunuz?
Ben çünkü Türk askeriyim.
Sarılabilir miyim?
Ee, işim var.
Küçücük kasanız var.
Gitmem gerek. Gitmem gerek. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Ee, bay bay. Bir de eğer bir daha bir sorun olursa beni çağırmanız yeterli olacaktır.
Saçlarım çok güzel değil mi rengi? E, numaranızı verebilir misiniz?
Numaramı vereyim. Ee, ama gitmem gerek. Ee, kusura bakmayın.
E, peki.
Acil kaçmam lazım. Bu kadını hiç sevmedim.
Ben de geleyim, ben de geleyim, ben de geleyim, ben de
Çabuk kaçmam lazım. Hayır. Gelme gelme.